Evlat, barmenlik için biraz genç değil misin?
Balo için yaşlı değil misin?
Onca şeyin içinde harita ne alaka?
Bir türlü bulunamayan en büyük hazine.
En az 5 milyon.
Ama hikaye işte.
Aynı fikirde değilim.
İnsanlar boşu boşuna arayıp durdu.
Anahtarlarınızı aynı anda saat yönünde çevirin. Sağ olun, beni öldürüyor.
Saat yönünde değil mi Salih?
%50 ihtimalde ben de tahmin ettim.
Orası kesin.
Seyahatin tek amacı altın değildi. Çok daha değerli bir şey vardı. Bu haçın oldukça trajik bir hikayesi var. Çok kan döküldü.
Adam beni ölümle tehdit etti. Ortalık karışacak. Yok artık.
Abin son bir parçanın olduğunu düşünüyordu.
Sam abimi tanıyor musun?
Kiminle çalıştığın konusunda hiçbir fikrin yok.